Merhaba arkadaşlar. Bugün size gül yetiştirmeyi anlatacağım. Gül nasıl yetiştirilir, nasıl köklendirilir? En hızlı bir şekilde onu öğreneceğiz. Neden mi? Çünkü 2 gün önce gittim. Bir tane güle 30 lira diyorlar. Ben de ne yaptım? Bahçeden gül dallarını kestim. Bahçeden böyle gül dallarını kestim. Hem şimdi güllerin budama mevsimi. Güller bu sayede budanmış oldu. Ve şimdi bunları köklendireceğiz. En hızlı nasıl köklendireceğiz? File vermeden nasıl köklendireceğiz? Hep beraber onu öğreneceğiz. İlk önce elime bir tane kova aldım. Kovayı buraya kadar böyle bu seviyede kalacak kadar toprak doldurdum. Neden mi bu kadar seviyesi boş derseniz, çünkü gülleri de sera yöntemiyle çoğaltacağız. Hatta biraz toprağı çok olmuş. Az bir şey boşaltabiliriz. Sonra kenarlarına koymak için. Artık gül köklendirmeyi öğrendikten sonra etrafımızda her taraf güzel güzel çiçek açacak. Hem de güzel görükecek. Biz de o kadar parayı boşa vermeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle ölçüyoruz. Bunun boyu mesela ne kadar? Bu kadar. Buraya kadar keseceğim. Ben birazcık da içine koyacağımız için toprağın şuradan bir yerden kesersek. Evet. Bu şekilde keseceğiz. Güllerimizi köklendireceğiz. Sera şeklinde gül köklendirmeyi öğreneceğiz bugün. Arkadaşlar bunu normal toprağa da diksek, normal toprak böyle susuz kalacağı için, her gün sulayamayacağımız için, yani 50 tane diksek 2 tanesi anca tutar. Ama bu şekilde hiç fire vermeden <clears throat> hepsini yetiştireceğiz. Evet, ben size şöyle biraz göstereyim. Şimdi bunu böyle dikiyoruz. Bak, kovadan sera yöntemi yapacağımız için böyle yapıyoruz.
Çünkü onun üzerine en son streç film, beyaz şeffaf poşet kağıtla bu şekilde böyle kapatabiliriz. Bunu sulayacağız tabi. <clears throat> Suladıktan sonra üzerini streç kağıt filmle veya şeffaf poşetle kapatacağız. Şöyle ben size göstereyim. Şöyle poşet alabiliriz. Bunu suladıktan sonra bu şekilde böyle kapatıyoruz. Burayı da böyle iple bağlıyoruz. Burayı da kapatıyoruz tabii. Suladıktan sonra bunu böyle gün ışığına koyuyoruz. Hiçbir yere vermeden <clears throat> güllerimizin hepsi tutuyor. Şöyle size göstereyim. Bu diktiğim güllerin hepsi sarı gül. Hem budadığımız güller boşa gitmemiş oluyor. Bu sayede tekrar böyle kesiyoruz. Toprağa gömüyoruz. Artık gül yetiştirmek çok kolay olacak. Bu biraz uzun oldu. Tabanı değdi. Tabanı yeniden biraz kesin. Tabanı da keserken böyle şöyle düz değil arkadaşlar. Şöyle yamuk kesiyoruz. Köklenmesi daha kolay olsun diye. Böyle yamuk kesiyoruz. Köklenmesi daha kolay olsun diye. Evet, bu şekilde böyle dizerek kapatacağız burayı. Sonra sulayacağız. Üzerini örteceğiz. Poşetle veya streç kağıtla sera yöntemiyle güllerimizi köklendireceğiz. Seneye de istediğimiz yere bahçemize alıp dikebiliriz.
Evet, böyle bu şekilde devam ediyoruz. Bu arada kameraman <clears throat> Kerem Batu. Kerem Batu da kameramızı bir çekiyor. Evet, bunu biraz yüksek kestik. 8 dakika. Dur bir Kerem. Evet. Böyle gelebilirsin Kerem Batu. Bu şekilde buraya dikiyoruz. Kovanın boyunu geçmeyecek şekilde. Çünkü sera yöntemiyle büyüteceğiz güllerimizi. Bunların hepsi sarı gül. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. Bu çıkarttığımız toprağı da şöyle böyle serebiliriz hava boşluğu kalmasın diye. Bunu güzelce sulayacağız. Ondan sonra üzerini böyle streç kağıtla veya böyle beyaz poşetle bu şekilde gerdirip kenarlarını bağlayacağız. Güneş ışığına koyacağız. Budadığımız güller hem de tekrar yeşermiş olarak yaşayacak. Tekrar gül olarak yaşayacak. Artık gül yetiştirmek çok kolay olacak sizin için. Gül köklendirmeyi de öğrenmiş olduk. En hızlı gül nasıl köklendirilir? Hep beraber öğreniyoruz arkadaşlar. Bunun kökü biraz uzun olmuş. Tabana değiyor. Evet. Geçmesin. Kontrollerimizi yapalım. Evet, buradan tekrar dalımızı alalım. Gül dalımızı. Bu arada eldiven giymeyi unutmayın. Çok dikenli, yoksa elleriniz mahvolur. Yani eldiven giydiğiniz zaman güllere rahatlıkla dokunabilirsiniz, kesebilirsiniz.
Gülü seven tikenine katlanır diyorlar ama hem gülü severiz, eldiveni de giyeriz. Tikenine katlanırız ama eldivenli katlanırız. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bunu dolduracağız. Sulayacağız. Üzerine streç film veya beyaz poşeti geçireceğiz. Gün ışığına koyacağız. Sera yöntemiyle gül çoğaltma bu şekilde oluyor. İyi günler. Görüşmek üzere.